Aa, ne yapıyorsun öyle? Ya niye bakıyorsun ya? Ben burada slime yapıyorum. Git şuradan. Oldu mu ki? Ya evet oldu ya. Neden karışıyorsun? Senin yok değil mi fakir? Ha ha ha. Sen zaten fakirsin. Hangi renk yapıyorsun? Ben mi? Ben sarı yapıyorum. Çünkü sarıyı çok seviyorum. Çok güzel olacak. Sen hangi renk yapacaksın? Ben söylemek istemiyorum desem bile hangi rengi söylemeni istiyorum. Ben hangi renk yapacağım biliyor musun? Hangi renk? Söyle. Söyleme. Söylemezsen söyleme. Bana da versene. Ya ben istemiyorum. Git şuradan ya. Senin ruhun yok mu? Ha? Sana diyorum ruhun. Yalancı değilim ben. Yalancı sorun yapmıyorsun. Ya neden söylüyorsun? Ya söyleme şunu. Söylemeni istemiyorum. Bak ben kahverengi yaptım. Nasıl olmuş? Sen kahverengi mi yaptın? Bak ben sarı yaptım. Sarı renk daha güzel. Uy, o ne öyle kahverengi, bok rengi gibi ya. İğrenç.